Evet merhaba. Ee, tekrar beraberiz. Emir de var.
Merhaba abi, nasılsın?
İyi miyim? Teşekkürler. Bomba gibi. Şimdi bakın benim söylemek istediğim iki üç şey var kısa kısa. Sonra şu şeyi konuşalım. Yani Emir istiyor daha çok konuşmak.
Abi şeyi merak ediyorum aslında. Sana yayında onu sormak istedim. Şimdi belli izlenmelerle alakalı bir konuşma geçiyor. Spor medyasındaki hem bu izlenmelerle alakalı hem de şöyle genel bir yorumunu merak ediyorum açıkçası.
Ya cevabını veririm sana. Yani sonuçta bu şeyle böyle bir dakikalık verecek bir cevap değil. Anlatacağım zaten bu konuyu sana. Ama önce şu söylemek istediğimi konuşalım. Çünkü izlenme şöyle bir şey yani. İzlenme oranının çok olması iyi bir şeydir. Ama ne anlattığında çok izlendin daha da önemli. Futbol medyasının romanını yazmak lazım. Yazdık zaten yani romanını. Bu işte içinde kırk tane yazı var top medyasıyla ilgili yani. Bunlar hiç yazmadıkları konuları ben kitabını yazdım yani. Top medyasının girmediği toplar yani. Çünkü cin gibidir top medyası. Hangi topa gireceğini bilir. Onun girmediği topları yazdım ben. Top tarikatı altında. Hala o top, bu topa giremiyorlar yani. Mesela bir kişi bu kitaptan bir iki istisna hariç kimse şu kitapla ilgili yorum yap. Ya astronotlar bile yorum yaptı. Tellaklar diye bir dernek var. Türkiye Tellaklar Birliği bile. Hamam tellakları yani. Tellak vardır ya.
Bildiğimiz tele.
Tellaklar Birliği'nden mesaj atıldı bana. Şey diye. Şahane yazmışsınız. Biz bunları okuduk, güldük, kara mizah var filan. Yani tellaklar bile ilgi göstermiş. Astronotlar bile mesaj atmışlar. Top medyası. Ben onları yazdık burada. Yani onların patronları yazıyor. Bu topa girmiyorlar. O yüzden top medyasının böyle çok kısa geçmez mi? Yani diyorlar ki izlenme rekoru şimdi değil mi? Biz daha çok izleniyoruz. Yani tamam da ne anlatıp da izleniyorsunuz? Bu da önemli. Evet maalesef bu ülkedeki insanlar mesela benim izlenme oranım az. Bu beni rahatsız ediyor mu? Şöyle ediyor. Ben de çok olmasını isterim. Ama ben istediğim konuyu anlatıyorum. Tatmin oluyorum yani. Benim kült bir dinleyicim var. Benim yirmi beş bin takipçim var YouTube'da. Az bana göre de yani. Ama devamlı yapamadık hiçbir zaman. Yani istediği zaman beni bulamadı YouTube seyircisi. Önce Can diyordum yani. Sonra Canan. Hani Canan YouTube'sa eğer, Can, Cansa yani benim yakınlarım, ailem, beraber olduğum insanlar falan. Önce Can, sonra Canan. Ama şey önemli. Evet yirmi beş bin dinleyici, takipçi var. Az bir rakam. Nereden baktığına bakın. Ben bu anlattıklarımdan memnunum. Neyse bunları sana biraz sonra konuşalım. Önce şu ben birkaç cümle var söyleyeceğim. Çünkü aksi halde program bu konuyla biter.
Tabii.
Bunu giriş gibi yapalım.
Tamam abi.
Ne anlatacağımızı anlattık yani şu anda. İsteyen biraz beklesin.
Çünkü iyi konu senin sorduğun konu. Ben de hiç bu konuya gireceğim, girmeyi düşünmüyordum ama böyle bir sordun ki çünkü sen de bu işin bir tarafında varsın. Yani sen de akşamları yayın yapıyorsun.
Abi
Maç soruları, Beşiktaş maçı soruları. Ama tabii benim kastettiğim grup siz değilsiniz. Ben şu grubu kastediyorum. Türkiye'de futbol medyası hiçbir zaman yıllardır hiçbir topa girmedi. Yani dijital medyaya girmeden önce. Hepsi sayfaların spor müdürleriydi. Spor sayfalarının müdürleriydi. Hiçbir şey girmediler abi. Onların girmediği konulara ben girdim yani. Mesela futbola, futboldaki siyasallaşma çok konuşuluyor. Daha ben futbol medyasının iktidar kelimesini kullandığını duymadım yani. Onlar hep siyasetler. Futbola siyaset girmesin derler mesela. Ya siyaset girmiyor ki. İktidar kelimesini söylemekten bile korkuyorlar. Çünkü çoğunun patronu iktidarla beraber zaten. Yani şimdi Türkiye'de mesela medyanın yarısı Albayrak ekibi, yarısı Demirören ekibi değil mi? Bunu söyledikten sonra başka bir şey söylemek lazım. Yarısı Albayrak'ların, yarısı da Demirören'in. Şimdi Demirören'in gazeteleri hangisi? Televizyonları. Albayrak ekibinin gazetesi, televizyonu hangisi? Buranın yorumcuları var değil mi yani? Nasıl yazacaklar? Onu demek istedim. Ha, benim şansım şuydu. Cumhuriyet Gazetesi'ne gitmemdi. Cumhuriyet'te de hiç karışılmadı yani. Mesela en çok okunduğum, rekor kırdığım dönemlerde yazıyorlardı işte. Bütün portallarda uzak ara spor yazarları içinde uzak ara önde gidiyor diye. O dönem bile mesela Sözcü grubu gel yaz demedi hiçbir zaman bana yani. Ben bir tek Cumhuriyet bana yaz dedi. Ben de Cumhuriyet'e o yüzden aramda bir bağ oluştu yani. Hiçbir yerde yazamayacağım kadar rahat yazdım orada yani. Şu kitapta zaten işte elli altmış yazı Cumhuriyet'tendir. Geri kalanlar da Hürriyet'tendir. Yani Hürriyet kısmından. Oradan gönderilmeden önce. Şimdi bak Özlem Çerçioğlu soruluyor. Geçti gitti artık. Özlem Çerçioğlu e, ne diyorsun diye çok sordular. Mail atıyorlar. Özlem Çerçioğlu kendi söyledi zaten. Sayın Cumhurbaşkanı'nın himayelerinde daha fazla hizmet edeceğime söz veriyorum. Yani bir birinin himayesine girmek istiyordu. En güvenilir yer Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı'nın himayesine girdin mi zaten dokunulmaz oluyorsun yani. Bu öyle bir tercihte bulundu. Alnım ak demiş bir de. Alnım AK Parti demek istedi bence de. Artık onu diyemedi yani. Hayır, alnım ak diyor. Evet, ak doğru. AK Parti'de zaten. Allah yolunu açık etsin ama bir siyasetçinin yani kendi partisinde son yirmi yılda, yirmi beş yılda iki dönem milletvekilliği, dört dönem belediye başkanlığı var. Ayıptır yani.
Ayıp yani. Ama artık Türkiye'de ayıp diye bir kelime kalmadı yani. Ayıp oluyor. Eskiden şöyle bir kelime vardı mesela. Beyler ayıp oluyor denirdi. Herkes dururdu. Ayıp oluyor. Yani böyle bir cümle vardı. Şimdi hiçbir şey ayıp olmuyor. Yani. Ayıp oluyor. Çok basit bir cümledir yani. Yani birisi ölür, apartmanda radyo çalınır. Daha televizyon yokken kastediyoruz. Veya televizyon açılır. Birisi şey derdi. Çocuklar ayıp oluyor, biraz kısın. Ya. Veya başka bir şey. Yolda bir kavgada bir kadınla bir hanımefendiyle kavga etmek falan mesela yolda yürürken. Trafik kazasında şurada burada. Ayıp olur çocuklar, ayıp etmeyin falan denirdi. Şimdi öyle bir şey kalmadı. O yüzden artık Özlem Hanım'a da o kelimeyi öğretmek istemiyorum ama bir siyasetçinin düşünüp düşebileceği en hazin duruma düştü yani, öyle söyleyeyim. Yani keşke finali böyle yapmasaydı. Yani Efe, Topuklu Efe, iki dönem milletvekili, dört dönem belediye başkanlığı, sonra bu hazin son yani. Kimseye bir zararı yok. Kendine var zararı yani. Ee, mesela şöyle bir son olabilirdi ama biz çok şey bekliyoruz insanlardan. Madem partinde sorunların var, sıkıldın. Onlarla çalışmak istemiyorsun. C H P'yle devam etmek istemiyorsun. Olabilir. Destek de bulamadın. Siyaseti bırakabilirsin. Ya da AK Parti'ye geçmezsin de siyaseti bırakırsın. Şart mı belediye başkanı yap. Zaten seçim olduğu zaman yapamayacaksın. Dün akşamki Aydın mitinginde gördük. Evvelsi gün veya. Ee, bir kere şeyi gördük. Özgür Özel'in niye bu kadar çok rahatsız ettiğini iktidarı gördük. İkincisi, iktidarın Cumhurbaşkanı, yani iktidarın Özgür Özel'in mitinglerinden niye bu kadar rahatsız olduğunu gördük. Çok net görüldü. Özlem Hanım da şunu gördü. Bir daha orada belediye başkanı seçilemeyecek yani. Daha güzel bir finalle bitirebilirdi. Bitirmeyi tercih etmedi yani. Ama maalesef Türkiye'de zaten artık böyle bir, bu işin politikacı tarafı değil mi? Böyle binlerce örnek var. Bir tek Özlem Hanım değil yani. O adı çok çıktı diye söylüyoruz. iki üç kişi daha var orada aynı anda geçen. Başkaları da var. Ya Türkiye'de herkesin güvendiği gazeteciler var ya. Sabahlara kadar seyredilen insanlar bir günde AK Parti'ye geçtiler. Hayatları AK Parti'yi eleştirmekle geçti. Bakıyorsunuz ama şeye geçti. Askerler var, subaylar var. Bunları da ismi isim söylemeyelim. Herkesin muazzam umut beslediği bir baro başkanı vardı mesela. Elçi oldu aynı. İnsanlar bu hayal kırıklığını herkes çok yaşadı. Şey var mesela, örnek veriyoruz hani bir de medyadan verelim. Mesela e, Habertürk ile ilgili bir örnek vereyim bak. Bir kere yirmi iki, iki bin yirmi ikide bir yazı yazmışım, tamam mı? Şurada iki tane yazıyı aldım. Birisi Topyekün diye bir yazı. Birisi de Türkiye Yüzyılı diye bir yazı. İki yazı yazmış. O yazıları şuraya aldım. Belki oradan birkaç satır okuyabilirim sana. Mesela o yazıların birinde şöyle bir bölüm var. Habertürk altyazısı geçiyor. Şöyle altyazısı, hiç unutmuyorum. Ekonomi modeli meyvelerini verdi. Sağlıklı bir ekonomiyle yolumuza devam ediyoruz. Altyazısı Habertürk. iki bin yirmi iki senesi. Tamam mı? Sağlıklı bir ekonomi yolumuza devam ediyoruz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş oldu. O yolun nereye getirdiği bizi gözüktü. Tamam mı? Yani bu maçta atmışlar yani orada. Daha acayip C N N Türk'ün manşeti. O da diyor ki ekonomide dünya birincisiyiz, Avrupa'da dördüncüsüyüz. Bunu anlamak mümkün değil yani. Dünya birincisi ekonomide. Yani herhalde şey, ekonomide kalkınmayı mı kastediyor bilmiyorum. Neye göre dünya birincisi? Ama Avrupa'da dördüncüyüz diyor. O da enteresan. Nasıl oluyorsa yani. E sen hala zaplamadan seyrediyorsan bu kanalları, yani bunu okuduktan sonra bile. Şimdi mesela aynı Habertürk'te şimdi yayın yönetmeni oldu Mehmet Akif Ersoy. Esas da şey bir gazeteciydi yani. Şimdi yani başarılı bir gazeteciydi Mehmet Akif Ersoy. Bir dönem. Bir programda şey dedi. Evet, H D P'lileri yayına çıkarmam demişti. Biri bağlamak istemişti. Bir H D P'li. Yayına çıkarmam demişti. Sonra kanal el değiştirdi. Patron değiştirdi yani. Bu arkadaşımız da yayın yönetmeni oldu. Genel yayın yönetmeni oldu. Sonra şunu dedi. Bu insanların topluma kazandırılması gibi zorlu bir süreç var önümüzde. Yayına çıkarmak istemedikleri insanların topluma kazandırılması için. Ya böyle yerlerde normalde insan bırakır. Ya bir insan, işte ben, ben de sarı basın kartı hiç almadım. Tamam mı yani? Hiç ihtiyaç da duymadım. Gazeteci de saymıyorum kendimi. Gazetecilik gibi önemli bir şeydir. Ben sadece yazıp konuşuyorum o kadar. Gazeteci de kabul etmiyorum. Sarı basın kartı almama da almaya da gerek yok. Eskiden önemliydi, şimdi önemli değil yani. Zaten eskiden bir ara şeyin elinden alıyordum. Fahrettin Altun'u. Yani onun elinden hiçbir şey alınmaz yani bak. Gerek yok. Sadece ama şunu bilirim. Yani bu kadar yayına çıkarmamak istemediğin H D P'lileri topluma kazandırmak istiyoruz durumuna gelmişse çok kısa bir sürede bu insanların yayına çıkan, çıkartılmaması lazım ama topluma <laughs> kazandırılması lazım oluyor yani, değil mi? Zorlu bir süreç var. Herkesin kullandığı dile dikkat etmesi gerekiyor. Önce senin etmen gerekiyor. Sen diyen sensin çıkarmam deyip H D P'lileri sonra onları topluma kazandırıyorum demiştin. E senin dilini ne yapacağız ya?
Ve çok gergin bu arkadaşımız. Bu eleştirilere çok gergin bir cevap vermişti. Bilmem kimi anlatıyormuş gibi anlatalım mı bir daha falan demişti. Bir şey anlatmana gerek yok. Mehmet Akif Ersoy sen başarılı biri. İyi de gidiyordun yani. O, o şeyde, o düzeyde. Ama işte yayın, yayın yönetmenliği, kanalın patron değiştirmesi falan. O zaman şeyi de öğreneceksin yani. Bu benim anlayışıma ters geliyor, ben bırakayım diyeceksin yani. Doğru mu? Bir şey olmuyor yani. İnsanlar korkuyorlar bu böyle bir yerden ayrıl, ayrılınca öleceğiz falan zannediyorlar. Bir şey olmuyor abi. Sadece işsiz kalıyorsun. Ee, o kadar. Yani Habertürk'ten ayrılırsan veya kovulursan bir şey olmaz yani. Ölmezsin yani. En fazla işsiz kalırsın. Parasız kalırsın. Ama öbürü daha kötü. Şeyi kaybetmeyeceksin. Onurunu falan kaybetmeyeceksin. Bana kalırsa yani. Şimdi bu ikisini söylemek istiyordum. Yani sonuçta politikacı boyutu bu ülkedeki örnek işte Özlem Hanım. Gazeteci de bu arkadaşımız. Yayına çıkarmam H D P'yi. Sen kimsin abi? O zamanki gazete hoşuna gidiyor o politika. Öyle diyorsun. Sonra diyorsun ki topluma kazandıralım diyorsun. Şöyle ayırabilir. Şu medyaya girmişken şunu da söyleyeyim. Normalde bir gazeteci normal ülkede yazdığı ve anlattığı için para alır. Tamam mı? Çok güzel yazar, para alır. Çok güzel bir anlatır. Ben başarılı biridir. Ondan da para kazanır. Türkiye'de gazeteci grubu üçe ayrılıyor. Bir de şey var. Bildiğini anlatmasın diye para alanlar var. Yani patronlarının verdiği en helal para onlar yani. Mesela yanında birisi var. Kara kutu. Her şeyin bir kara kutusu var. Futbolda mesela. Futboldan girdik, futboldan gidelim. Türkiye'de futbolun kara kutuları vardır. Eski futbolcu vardır. Bunlara yazdım artık. Bir daha isim vermek istemiyorum. Futbol gibi kara kutular bir şey konuşmayarak, yani bildiğini anlatmayarak hem patronlarına büyük kıyak yapıyorlar, hem de işte şeye kıyak yapıyorlar yani iktidara kıyak yapıyorlar. İktidarın politikalarına, iktidarın da hoşuna gidiyor yani. Çünkü anlatsa o konuşmaları, bildiklerini zaten orada duramayacak yani. Gitmesi gerekecek. En güzeli anlatmamak yani. Yani kimi anlatıp para kazanıyor? İşte Barışlar, Timur, Şule, Murat Ağırel ve diğerleri, bir sürü var böyle başarılı insanlar.
Murat abi.
Hani o beşliği saydım bir anda. Onlar anlattığı için para kazanıyor ki kazanamıyor yani. E, baktığın zaman bu anlatmayanlar, e, bildiklerini konuşmayanlar bunlar da on misli para kazanıyor. Daha önemli çünkü. Düşün yani bir iş yapıyorsun. Bir şey anlatmadığın için para giriyor abi hesabına. Bundan güzel bir şey var mı yani? Şahane bir iş yani. Üçüncü grup var bir de. Onlara da diyorlar ki kardeşim bak biz sana para veriyoruz. iki milyon dolar olan futbol yorumcusu var ya. Biz sana iki milyon dolar veriyoruz. Ben de sana soruyorum. iki milyon dolar bir insana konuş diye mi verilir, konuşma diye mi verilir? Eğer konuşmaların iki bin dolar etmiyorsa, iki milyon dolar alıyorsan, yıllardır aynı şeyleri konuşuyorsan bence iki bin dolar bile etmez yani. Ama iki milyon dolar alıyorsun. O zaman bu para konuşma parası mıdır? Konuşmama parası mıdır? Daha şey de var, bir üstü var. Onu anlatacağım. Üçüncü grup bunlar. Bunlar da bizim istediğimiz konuş. Bu da o, odur yani. Zaten bu ikisi birbirine bağlıdır yani. Doğru mu? Üç tip gazeteci var. Bunu niye söyledim? Şimdiki bundan sonraki konuya bağlayacağız diye söyledim. Ülkenin medyasının yarısının şeyde olduğunu düşün. Albayrak grubunda, yarısının Demirören'de. Onların televizyonları, gazeteleri hangileridir? Orada yazanlar, konuşanlar. Bir iki tane istisnası vardır mutlaka. Yani şey yapıyorum. Genelde bu iki gazetede olduğu zaman zaten bir şey konuşamazsın. Şimdi bu grup dijital medyaya geldi bu gazeteciler. Dijital medyaya gelmeye başladılar. Fakat ilginç olan mesela YouTube özgür bir mecra değil mi? Özgür bir yer yani. Nedir? Özgür, farklı olması lazım gelen bir yer. Orayı da şey çevirdiler yani gazeteye ve televizyonlara çevirdiler YouTube'da. Yani. Orada da en şey en demode programları yapıyorlar yani. Hakem transfer, hakem transfer, hakem transfer. Ya YouTube burası ya. Adı üstünde yani. Biraz farklı bir şey ya burada. Biraz insanları şaşırt. Artık eski patronlarınızla ayrıldınız. Orada program yapıyorsunuz. Ama tabii o şey devam ediyor, konuşmama dönemi. Yani o dönemi anlatamıyorlar yani bildiklerini. Orada bari farklı bir şey yap. Şimdi bakıyorsun mesela bir dönem bir gazetenin spor müdürlüğünü yapmış. Demirören grubunda. Arkadaşlarımız yani. Orada en son bir antrenörle röportaj yapmış mesela ayrı şeyde. Bakıyorsun dijitalde de aynı antrenörle röportaj yapıyor. Hep konular aynı. Aynı yer yani. Ya değişik bir şey yapın ya. Yani bu mesleğin içinde dünya yıllardır para kazandınız. Belki çoğunuz emekli oldunuz. Emekli şeylerinizi de aldınız. Ya bir de değişik bir şey anlatın. Evet, çok izlenen şeyler var. YouTube kanalları var. Ama bot falan diyorlar. Olabilir. Bu da bu işin içinde var yani. Bot al, almak da var yani. Ama bir de sorun abi akşam. Biz, biz ne anlattık da bu kadar çok izleniyoruz diye. O da çok önemli. Yani bir eve gitti ki evet biz bu akşam bizi canlı yayında yüz bin kişi izledi. De ne anlattık diye. O, o daha korkunç bir durum çıkar o zaman. Şimdi bana gelirsen benim YouTube yapma sebebim zaten bunları anlatmak için yapıyorum. Yani bu konuları anlatmak için yapıyorum. Yani medyanın yarısı Albayrak'ın yarısı Demirören'in demek için yapıyorum yani. Şu kitabı yazdım demek için yapıyorum. Bu kadar net anlatmak için yapıyorum. Ben tatmin oluyorum yani burada. Ha diyeceksin sen izlemiyorsun. E fark etmez. Benim de kült bir dinleyicim var.
Bizim dinleyici grubu ilginç bir gruptur yani. Hiç bırakmaz seni. Yani o canlı yayına gelen yüz bin kişi, sen bir şey değiştir. Bir renk değiştir veya bir taraf değiştir. O yüz bin yok olup gider yani. Onlar bir var bir yok yani. Rüzgarla gelirler, fırtınayla giderler yani. Bendeki dinleyici kült.
Abi zaten videoların sonunda çok kıymetli yorumlar görüyoruz bunlardan.
Ya abi şöyle biri bak. Zaten benim az izlenmem lazım mantık olarak yani. Zaten bizim konuştuklarımızdan kimse bahsetmiyor bile yani. Ben şurada şey haberi versem, Barcelona'nın stoperi Galatasaray'a geliyor diye bir haber versem mesela, şu anda medyadaki bütün o muhabir gazeteciler, haberci gazeteciler, menajer gazeteciler bunu verirler yani. Barcelona stoperi Galatasaray'a geliyor, diyen Bilgin Gökberk diyor. Mesela. Öyle izleniyorsun zaten yani. Şimdi benim anlattığımı haber bile yapamıyorlar çünkü ben onları anlatıyorum. Onların patronlarını anlatıyorum. Yani benim izlenme sorunum yok. Ha diyeceksin ki para kazanmıyor musun? Ya kazanmayacaksın yani. Böyle konuşsan kazandırmazlar parayı. Peki niye bütün sponsorlar oraya gidiyordu, bana gelmiyor? O da oraya gönderenler sponsorun kim? Onu soracaksın. Yani herif rakip camiaya küfrediyor. Rakip camiaya bir sürü nefret ve kin dili kullanıyor. Hangi takımdaysa fark etmiyor. Bakıyorsun sponsor yayıyor. Sonra böyle bir bardak alıp bir şey içiyor. Hop kahve reklamı. Başka bir şey içiyor. Meşrubat reklamı. Başka bir şey. Sponsora soracaksın. Yani sponsorları oralara yollatıyorlar. Eskiden şey vardı mesela Spor Toto'da da. on üç bilenle hiç tutturmayan, sıfır bilen o da çok önemli. Sıfır bilen de bir şey veriyor. Hindi mi ne veriyor? Öyle bir şey veriyor. <laughs> Şimdi unuttum ya. Yani sıfır bilmek de çok özel bir durumdur. Mesela Spor Toto'da da on üç tutturuyorsun değil mi? Muazzam. Daha muazzamı sıfır tutturmak. İnsan istemeden bir maç tutturursun yani değil mi? Sıfır bence on üçten de büyük bir durum yani. Sıfır tutturuyorsun. Ama insan bir maç bilmez mi ya? Ama sıfır tutturan hindi alır mesela lafın gelişi. Şimdi bizde de şöyle bir durum var. Bir insana ya bu kadar yıldır medyada olan ve ne oldu belli olan birine. Abi o Cumhuriyet yazıları, Hürriyet'teki dönemde uçup gidiyordu yazılar. Portallarda yani. Rekora gidiyorduk yani. En az orada on yazı var. Son elli yılın en çok okunan yazısı. E kardeşim bir tane sponsor çıkmıyorsa bu da bütün sponsorların çıkması gibi bir durumdur yani. Yani demek ki hiçbiri seni istemiyor. O zaman diyorlar ki bu adama sponsor olmuyor. Bu kadar basit. Yani bir yanlış diye bir adam çıkar ya. Der ki adamın şapkası var filan. İlginç de konuşuyor. Ben buna sponsor olayım der. Eğer hiç olmuyorsa işte buradan şu çıkıyor. Futbol medyasının bir şey gücü vardır. Hep ben söylerim ya mesela. Ben seni yarın bir gazetenin genel yayın yönetmeni yapabilirim. Ankara'dan birine telefon açtırırım. Sağlam birine, bakana filan. O gazetenin genel yayın yönetmeni olsun. Ana gazete, bütün gazete. Spor müdürü yapamam ama.
Çünkü sporun kendi içinde böyle kuralları var. Futbolun böyle bir gücü var yani. E sonuçta ya bir insana ya şimdi bir sürü şey denebilir. Bilgin Gökberk sponsorum var. Ya kardeşim benim bir şey adım yok. Yaşım yetmiş olmuş. Üç gün sonra ne olacağımız belli değil, tamam mı? Bir şey olur, deprem Allah korusun gidersin. Arkamızdan iki kişi iyi konuşur. Yani on gün sonra ölüp ölmeyeceğimiz belli değil bu ülkede yani. Bir sürü sebepten veya üç ay sonra hastalıkta ölürsün, trafik kazası gidersin, depremde gidersin, başka bir şey. Benim demek istediğim şu, bu kadar yavşak ve yalak olmaya gerek yok. Medyaya ben bunu diyorum. Hiç kimse parasıyla götürmüyor oraya yani zaten. Benim anlatmak istediğim bu. E, bu yaştan sonra da bildiğimi söylemek istiyorum. Sponsor gelmiş gelmemiş hiç umurumda değil. Bunu anlatmak daha önemli bence. Ama o tip bir reyting almak istemiyorum yani. Yapanları da kınamıyorum. Türkiye'de şu anda bütün dünyada böyle mesela transfer habercileri var. yirmi milyon Twitter'da takipçisi olan transfer muhabiri var İtalya'da mesela. Fabrizio yirmi küsur. Ama öyle bir iş yapmak istemiyorum. Belki genç olsam yapardım. Yani yirmi beş otuz yaşlarında olsam öyle bir şey yapardım yani. Transfer haberi vermek isterdim. Hayatım İtalya'da geçti benim zaten. yirmi sene, yirmi küsur sene geçmiş orada. Bir sürü de bağlantım var. Ama ülkenin bu ülkenin bu durumunda normal sağlıklı bir insanın yirmi dört saat boyunca futbol konuşup ülke için tek laf etmemiz de çok utanç verici bir durum. Ben sana söyleyeyim. Diyelim ki ben bekarım, rahat konuşuyorum. Benden büyükler de ailede hepsi öldü ablalar falan. Kimse kalmadı yani. Artık kimseye sorumlu değilim benden büyük. Çünkü ablalara karşı muazzam sorumluluğum vardı benim. Onlar benim böyle yaptığım için beni çok severdi programda. Ancak onlar diyor, rahat konuşabilirim değil mi? Sen yirmi saat transfer anlatırsan, geri kalan üç dört saati de hakemle geçirirsen veya tam tersi. E kardeşim eve gittiğin zaman da insana karısı, anası babası sormaz mı ya? Ya kaç yaşına geldin abi? Bu ülkede bulamadığın bir tek bunu mu buluyorsun anlatacak? Hakemden veya transferden daha önemli bir şey yok mudur? Biz futbol anlatıyoruz. Tamam abi anlatma sonra. Araya da bir şey sok yani. Yani biz doğarken aldığımızdan yazdılar mı buraya yani futbol yorumcuları futbol konuşurlar. Başka bir şey konuşamazlar. Müzisyenler müzik konuşur. İşte balerinler bale konuşurlar. Bilmem böyle bir şey var mı yok. Sen önce vatandaşsın yani. Ülkenin futboluna bu kadar ilgi duyuyorsan önce ülkeye ilgi duyman lazım. Futbol ikinci planda gelmesi lazım. Çünkü ana bir kural var. Türkiye'de ülke düzelmeden futbol düzelmez. Hayatımın ilk sırasına futbolu koyan insandan kaç? Daha önce söyledik. Bu kulüp başkanı olabilir, yönetici olabilir, kim olursa olsun. Gazeteci, seyirci fark etmez. Benim hayatımın ilk sırasında kulübüm var diyen bir adamdan kaç. Bir şey olmaz ondan. Ne kulübüne fayda gelir, ne ülkeye fayda gelir, ne sana fayda gelir. Bir insan, normal bir insan önce ülkesini düşünür, sonra ailesini düşünür, sonra da kulübünü düşünür. Hani. Ama ben her şeyden önce ailem gelir. Mesela diyor ki adam benim çocuğum, benim tuttuğum takım tutmasa ben o çocuğu evlattan reddederim diyen var ya.
Velhasıl e, şimdi senin soracağın bir şey var mı bu konuda anlatacağım?
Var abi bir şey.
Bunlar futbol tutmak istiyorlar. Şöyle anlatayım ben sana. Futbolu aynı o bir ara Turkcell'in bir uygulaması vardı. Bir Spor diye biliyorsun. Bir grubu vardı. Bütün müdürler, yorumcular o grupta bir, onlar işte Bir Spor diye bir şey çıktı. Haberleri ilk orada veriyorlardı yani. Kendi Bir Spor'da veriyorlardı. Sonradan da gazetelerine falan yazıyorlardı. O grupta da mesela tek ben yoktum. Üstelik Hürriyet'te en flash dönemim diye. Hatta şeyi de geçtiğim için okuma oranında yayın yönetmenliği falan da geçtiğimiz için onların okunma sayıları da gözükmeye başlanmıştı yani internette. Herkesin de okunduğu biliniyordu, ne kadar tıklandı. Sonra biz geçince o kaç kişi sayılar yazılmaya başlandı. Mesela o dönem ben yoktum mesela o grubun içinde. Biri de sorsun var abi sen niye bir spora girmedin diye. Bir kimse çağırmadı. İkincisi o gruptan herkes beni çağırsa girmeyeceğimi biliyordu yani onun için çağırmadı. İki de bu. Bunlar futbolu ellerinde tutmak istiyorlar. Ve bu seviyede konuşmak istiyorlar. Daha üste çıkmak istemiyorlar yani. Yani bu seviye hangi seviye biliyor musun? İktidarın en sevdiği seviye. Hem futbol konuşuyorsun, hem çok izleniyorsun, hem iyi para kazanıyorsun. Yani devam ediyorsun bu konuda konuşmaya. Hem de insanları tutuyorsun. Yani şimdi ben çıkıp o programa girsem şey anlatsam ne olacak abi? Futbola iktidar girdi böyle oldu falan. Reklam hadi güle güle diyecekler. Halbuki bu konulara girdim mi transfere, Benfica uçağı Lizbon'a indi. Uçaktan Ahmet Bey çıktı. Kerim alıp dönecekler. yedi saat bu mevzu konuşuyoruz mesela o gece. Sonra kimse dönmüyor. Uçak hala orada. Ertesi gün öyle bir haberle başlıyor. Bu gece alıp dönecekler. Üçüncü yine dönmüyor falan. Bir uçağı, havada gelen bir uçağı on iki milyon kişi ne takip etmiş değil mi? Öyle bir rakam var. Yani ilginç değil mi abi? Mesela Osimhen geliyor, rekor kırmışlar galiba.
Evet.
Bir tek şeye bakıyorlar. Uçak geliyor mu Türkiye'ye diye bakıyorlar. on iki milyon kişi. E böyle bir yerde ben nasıl çok izlenebilirim yani onu söyleyeyim. Yapanlara hiç lafım yok. Herkes kendi içinden. Ben bu benim tercihimdir. Yani hiçbir zaman da bundan zarar görmedim. Bir son dönemlerde acaba yanlış mı yaptım dedim. O da çok yakınlarımın hastalıkla, sağlıkla uğraştığı dönemlerde falan ki hala uğraştığım insanlar var. Acaba böyle bir yola gitmeseydim onlara daha mı çok faydam olurdu anlamında söylüyorum. Yani biz şey bir aileydik yani herkes birbirine yardımcı olurdu. Bana da ihtiyaçları yoktu büyüklerimin. Ama o aklımda hep kalmıştır yani. Ben böyle bir yol seçtim kendime. Acaba seçmese miydim de kendi aileme daha mı çok yardım dokunabilir miydi anlamında düşündüğüm zamanlar olmuştur ama sonuçta bizim ailenin hepsi benim kafamda olduğu için ben çünkü biliyorum benim avukat olan en küçük ablam bana şey demişti yani ölmeden iki ay önce. Oğlum şu Cumhuriyet'te başla demişti tekrar.
Hatta Cumhuriyet benim bir yazımı internete koymuştu daha çabuk çıksın diye. Adam şey demişti. Biz, bizim nesil gazeteye bakar demişti, tamam mı? Ben seni gazetede görünce kafa şeyini hoşuma gidiyor demişti. Bundan gurur duyuyoruz. Yok, onların çok okuduğu bir gazeteydi. Başla başla demişti. Ben seni şu gazetede görmek istiyorum. Biz böyle büyüyen bir şeyiz. Fazla romantizme gerek yok. Şimdi fazla duygusal da gerek yok. Sen soracağın sorular varsa sor.
Ben bir soru gibi de olacak abi. Onu da bir söylemek isterim buradan e, seni takip eden izleyicilere. E, bir imza günüm var, yoğunluğum var. O yüzden programları yani çekme konusunda yoğunluktan dolayı biraz aksadığımız olabilir. Bununla ilgili bir şey bahsetmek ister misin?
Abi şöyle e, bir imza günü yapacağız. Yapacağım Alaçatı'da. Orada benim beş yazım geçti. Dükkanı orada açmıştım. Dükkanı. Çok arkadaşım var. İzmir civarında falan da. E, bu pazar Alaçatı'da Sailors var orada bir kafe. Sailors'ta bir imza günü yapacağız. Daha sonra da sekiz buçuk galiba orada isteyenlerle beraber yemek yiyeceğiz. Onu oradan Sailors organize ediyor. Onun sahipleri organize ediyorlar. Böylece ben de hem orada özlediğim insanları göreceğim. İsteyenler de benimle beraber olacaklar. Oturup sohbet edeceğiz. Başka bir şey yapmayacağız ama pazar günü on sekiz otuzda Alaçatı Sailors'ta, Sailors orada çok bilinen bir kafedir. İşte imza ve söyleşi var. Akşam da bir yemek var. Hem yemeği bekleriz hem imza gününde bekleriz. Bunu da buradan anonsunu yapalım.